Çok zor bir soru bu.
Sanki.
<laughs> Geçebiliyor muyum? <laughs> Asıl bomba orada.
Ay, kalbimde.
<laughs> Bambaşka bir yerde.
O zaman umarım karşılaşırsın diyoruz. <laughs>
Karşılaşacağız, ben inanıyorum. <laughs> Yolda yürüyorum. Bir kadın geldi şey dedi. Sakın evlenme dedi. Yok dedim, ben evlenmeyi düşünmüyorum falan filan. Böyle, o adam çok yalancı falan yapınca ha dedim, siz diziden bahsediyorsunuz falan.
Ya.
Şey oldum, ben nereye düştüm ya, ben ne yapıyorum şu an falan oldum böyle. Hani şey oluyor genelde. Eh geldi yine. Çoğu iyi oyuncu ya da çoğu iyi müzisyen çok popüler değildir.
Evet.
Çoğu oyuncu kendini izlemeyi çok sevmez.
Evet.
Ama ben kendimi izlemeye bayılıyorum.
Bir başkadan herkese merhaba. Bugün İrem Tuncer'le birlikteyiz. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın? Neler yapıyorsun?
Çok iyiyim, şahaneyim. Bu aralar enerjim çok yüksek.
Çok güzel.
<laughs> Çok keyifliyim.
<laughs> Süper.
Öyle.
Peki lise zamanlarından beri tiyatroyla ilgilendiğini biliyorum.
Evet.
Bu nasıl gelişti bu süreç? Onlardan biraz bahseder misin?
Aslında şöyle, daha bunu böyle en başına gidersek. <laughs> Çocukken e, halam beni bir çocuk tiyatrosuna götürdü. Alice Harikalar Diyarı'nda. Böyle gidiyorum, ilk defa tiyatroya gidiyorum falan böyle. Sahneye bakıyorum ne var ne yok. Sonra böyle bir kız çıktı. Pembe bir elbisesi falan var üstünde, sarışın, inanılmaz güzel.
Aa,
Sonra böyle küçük bir ev yapmışlar. Sonra o evin içinde büyümeye başladı falan. Ben de böyle izliyorum. Bir şey oluyor şu an.
aa,
O bende kaldı. Tiyatro var, sahnede büyüyen çok güzel bir kız var. Dedim ki yani burada bir şey var.
aa.
Bunu tut. Ama kimse de bana şey demiyor ki bak İrem, tiyatro diye bir şey var. Tiyatrocu olabilirsin, oyuncu olabilirsin falan. Sonra böyle ben artık on dört yaşıma falan geldim. Dedim ki ben tiyatro yapacağım.
İyi.
<laughs> Evet. Sonra böyle kendim araştırıyorum, kurslar buldum, bir şeyler buldum, onlara gidiyorum falan. İlk sahneye çıktıktan sonra şey dedim, benim konservatuvar okumam lazım, bunu meslek edinmem lazım ve bunu yapmam lazım. Ben başka hiçbir şey yapamam. Ve gerçekten öyle oldu. Ee, başka hiçbir şey yapamazmışım.
Ya.
<laughs> Bayağı o Alice Harikalar Diyarı bana kendimi buldurdu falan gibi bir şey oldu yani.
Yani oyuncu olmaya öyle o evin içinde büyüyen kız mı ilham verdi sana?
Evet. Evet, kesinlikle. Yani evin içinde büyüyen çok sihirli bir şey var ve e, ufkum açıldı o anda. Yani şey dedim, ben de evin içinde büyüyebilirim. <laughs> Ve evin içinde büyümeye devam ediyorum. Çok şükür, evet.
Çok iyi gerçekten. Ee, dizi setlerinde de devam ediyorsun.
Hı hı.
Tiyatro mu dizi seti mi diye sorsam sana. Tiyatro bu kadar sende önemli bir yer alırken zor bir ayrım sanki.
Evet. <laughs> Çok zor bir soru bu.
<laughs>
<laughs> Geçebiliyor muyum? <laughs> Ya şöyle, çoğu oyuncu kendini izlemeyi çok sevmez.
Evet.
Ama ben kendimi izlemeye bayılıyorum.
Çok iyi.
<laughs> Evet.
Ama kendini geliştirebilmen açısından da bence güzel bir şey bu.
Ya, e, kendimi izlemeye bayılıyorum ama şey diyorum, ah hayır ya böyle iğrenç oynamış olamam şu anda.
Ay ne yapmışım burada?
Yani bunu yapmış olamam falan. Böyle şeyler de var. E, hem kendimi görmek e, o açıdan eleştirebilmem için bana iyi oluyor.
Evet tabii.
Ama aynı zamanda böyle aa ben falan. <laughs> Bunu seviyorum. O yüzden e, yani kamera önü bir yerde ama tiyatro bambaşka.
Evet.
Yani e, o his, o sahne tozu dedikleri şey, sahnede şarkı söylemek, işte şar- dans etmek, var olmak, seyirciyle göz göze olmak. Yani bunlar çok canlı, çok diri tutan şeyler.
Çok başka bir his.
O yüzden tiyatro <laughs> bambaşka bir yerde.
Ay kalbimde. Çok iyi, çok güzel. Peki bu, e, ilk projen Baraj dizisi.
Evet.
İstanbul dışında bir yerde oldu diye biliyorum.
Baraj Sakarya tarafındaydı.
Evet. Hı hı.
Evet ama evet yani baraj olan kısımlarda Sakarya'ya gidiyorduk ama e, genelde İstanbul'da.
Orada çekimleri. Hı hı. Evet. Onun dışında İstanbul'da mıydı?
Evet evet İstanbul'da.
Hı, mesela ilk projen olarak İstanbul dışında bir projede yer almak nasıl, ne hissettirdi sana?
Hı hı.
İlk projende değil mi Baraj dizisi?
Evet evet ilk projem. E, valla Sakarya'ya günübirlik gidip geliyordum. <laughs>
Ha, ben bütün dizi şey Sakarya'da çekiliyor diye biliyordum.
Yok hayır. Ondan sonra e, İçimizden Biri diye bir proje vardı.
Evet, onu da evet. Hı hı.
O asıl Marmaris'teydi.
Evet.
Asıl bomba orada <laughs> yani şehir dışı olarak.
Aa, çok iyi. Hı hı.
E, ama barajın, ya baraj bende çok şey. İlk projem, sette ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet.
Oyuncularla işte nasıl iletişim kuracağımı ya da oyuncular değil işte yönetmenle nasıl iletişim kurulur, benim karavanım hangisi, <laughs> makyajım. <laughs> Bayağı böyle bir, e, böyle bir ortamda ama ilk proje şahane bir projeydi benim için.
Evet.
Alışma açısından da işte yönetmenimiz Ece inanılmaz e, eğitici bir kadın, çok iyi bir yönetmen.
Hı hı.
O bana çok iyi gelmişti. E, bir de şeydim böyle biraz korkuyordum falan açıkçası yani.
Ya.
<laughs> Baraj böyle kalbimde çok çok minnoş bir yerde.
Evet.
Bir de çok sevdiğim bir yapım şirketi ve benim ilk elimden tutan insanlar işte Fatih Aksoy olsun, Direnç Hanım olsun.
Hı hı. Evet.
O yüzden ben de çok özeldir yani.
Peki bu, e, oynadığın karakterlerle kendinde benzer yönler bulduğun oluyor mu bazen?
Ya şöyle, en son Melis olduğu için Melis'ten örnek vereceğim.
Evet.
Melis Çok aşık ve bir şeyler sürekli göz önünde olmasına rağmen yok sayıp affedebiliyor.
Evet, görmüyor.
Tamam diyor, görmüyor falan. Yok ya, ben de öyle bir şey yok.
Sen öyle değilsin. Görürsün. Tam zıttı.
<laughs> Yok yok, evet. Yani ben böyle küçük bir şey yakaladığım anda, aa, ben hiç konuşmam, hadi görüşürüz derim.
Aa.
Eşyalarımı toplar falan giderim yani.
Hadi bak, hoşça kal.
Belki <laughs> hadi görüşürüz bile demem. Abi bakar gelir evde ben yokum falan yani.
Aa.
Evet, o yüzden böyle senaryoyu okuyorum ve şey diyorum, affetme bu sefer affetme <laughs> falan.
Peki şey diyor musun? Ay ben bunu nasıl oynayacağım falan. Nasıl yapacağım?
Yok demiyorum.
Hmm. Evet, zıt, zıt bir karakteri oynamak zordur ama.
<laughs> Ya evet, bana zıt ama oynuyorsun çünkü işim bu.
Evet. Doğru. Evet, çok mantıklı.
<laughs> O yüzden sıkıntı olmuyor.
Peki bu e, televizyon sektörlerinde işte mesela Beren Saat bizim için Bihter'dir her zaman.
Hı hı, hı hı.
Böyle bir yapıştı onun üstüne. Senin, sen de oynadığın rollerin üstüne yapışacağını düşünüyor musun?
Daha öyle bir rolün geldiğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani evet, belki Alice dedik, işte Bihter dedik.
Evet.
Yani belki Alice olacak ama o Alice daha gelmedi. Ama gelecek.
Hmm.
Birazcık daha zamanı varmış gibi hissediyorum.
O zaman hayal ettiğin rol Alice diyebilir miyiz? O şekilde bir şey mi?
Alice mi? Bilmiyorum. Yani çok çocukluktan gelen bir şey olduğu için Alice dedim bunu ama mutlaka bir yerde bir Alice oynayacağım ben.
Evet.
<laughs> Bu Alice olmayabilir, Bihter olabilir, işte Gizem olabilir, Cansu olabilir ama mutlaka bir şey olacaktır.
Evet. Doğru.
Sadece daha onu oynamadım. <laughs>
Birlikte oynamayı hayal ettiğin bir oyuncuyu sorsam sana.
Çok basit bunun cevabı.
Haluk Bilginer.
Haluk Bilginer.
Evet, onunla da.
Haluk Bilginer.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet.
Çok istiyorsun.
Çok istiyorum ama e, Fatih Artman da benim çok e, sihirli oyuncularım arasında.
Evet. Hı hı. Evet.
İşte Bülent Emin Yarar.
Hı hı.
E, onlar da ama tabii ki yani tiyatroyla büyümüş bir çoğu oyuncunun hayali Türkiye sınırları içerisinde her zaman belki Haluk Bilginer'dir yani.
Evet. O zaman umarım karşılaşırsın diyoruz. <laughs>
Karşılaşacağız, ben inanıyorum. <laughs>
Peki mesleğinde gelmek istediğin en top nokta neresi? Mesela ben buraya geldiğimde, aa tamam çok güzel bunu başardım diyebileceğim bir nokta var mı senin için?
Yani bu sektörün, bu mesleğin çok öyle bir şey olacağını sanmıyorum ya. Hani ben buraya geldim, ah tamam bu benim için yeterli.
Hı hı.
Nereye gelmiş olursam olayım, yani nereye ulaşmış olursam olayım o bana asla yetmeyecek.
Çok iyi. Her zaman en üst noktayı isteyeceksin.
Evet, evet, evet. Kesinlikle her zaman Türkiye sınırları içerisinden çıktığında da daha büyüğü var mı acaba? Daha iyisi var mı acaba? Şunu da yaparım, bunu da yaparım. Her zaman böyle bence. Özellikle oyunculukta. Yani e, ah ben artık şuraya geldim, şunu oynadım. Tamam ya benim için kafi demek hiç No ya.
Değil mi?
Yani şey, bu yaratıcılıktan da alan bir şey.
Evet. Doğru. Hı hı.
Hayal gücümden. O yüzden yok.
Doğru.
Benim bir sınırım yok.
<chuckles> Çok iyi.
<laughs> Benim hiçbir zaman bir sınırım yok.
<chuckles> Alice'e kadar devam o zaman.
Alice'e.
<chuckles>
<laughs> Alice'den sonra da ben başka şeyler bulurum bu arada.
Evet, çok iyi.
<laughs>
<chuckles> Bugüne kadar oynadığın dizilerde en keyif aldığın oyuncu kimdi? Böyle birlikte oynadığın.
Şimdi hepsini böyle geçiriyorum kafamdan.
Hepsi çok değerlidir tabii ki.
Evet.
Ama bir tane vardır.
Ya Batuhan ya.
Ya.
Yani şeyde e, barajda İbrahim rolünü canlandırdı.
Hı hı. Evet.
Batuhan Bozkurt Yüzgüleç. Çok yakın arkadaşım oldu.
A!
Ve Batuhan'la oynamaktan inanılmaz keyif alıyorum. Aldım daha doğrusu. Çünkü e, ben bir, biraz dalaksızım böyle. Hemen gülmeye meyilliyim falan.
Çok iyi. Ben de.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Yani benim yakınımda, karşımda o var, kamera bende.
Hı hı.
Öyle bir surat ifadeleri var ki ben şey oluyorum. Hocam güldürüyor ama ya.
Yapamıyorum.
<laughs> Evet, çok yakın arkadaşınla oynamak o yüzden her zaman çok keyifli oluyor.
<chuckles> Evet.
Ama Burak e, ilk partnerimdi. Benim için çok kıymetli bir partnerdi ve bana çok yardımcı oldu.
Hı hı. Evet.
Yani ben ilk başladığımda böyle şey oldum. Ben nereye düştüm ya, ben ne yapıyorum şu an falan oldum böyle. Burak geldi. Barajdayız o sırada, her yer çamur böyle. Bir şey oynayacağız az sonra. Fena haldeyim <laughs> falan böyle.
Ya.
Burak geldi, dedi ki sakin ol. Yani bak işte halledeceğiz, şöyle olacak, böyle olacak. Ya Burak ama falan yapıyorum ben böyle.
Halledemeyeceğiz. <chuckles>
<laughs> Evet, Burak o yüzden şanslarımdan biridir benim.
Çok iyi. Çok Hâlâ iletişiminiz devam ediyor mu peki?
Çok yardımcı oldu, evet. Çok görmüyorum. En son Altın Kelebek'te gördüm onu.
Doğru. O da yoğundur.
O da çok yoğun.
<chuckles> Evet.
O yüzden çok denk gelemiyoruz.
Ben tanınıyorum dediğin bir an oldu mu? Sokakta dolaşırken olabilir, takipçilerin arttığında olabilir.
Evet. Takipçilerimden değil ama e, geçen gün yolda yürüyorum. Bir kadın geldi şey dedi. Sakın evlenme dedi. Ben de şey dedim. Ay ben zaten evlenmeyi düşünmüyorum falan, böyle bir açıklama yapmaya çalışıyorum. Hani şey sanıyorum, kadın az önce travmatik bir şey yaşamış. Geliyor bana anlatıyor hani falan diyorum kendi kendime. Yok dedim, ben evlenmeyi düşünmüyorum falan filan. Böyle, o adam çok yalancı falan yapınca ha dedim, siz diziden bahsediyorsunuz falan.
Ya.
Dedim teşekkür ederim.
Evlenmeyeceğim, merak etme.
<laughs> Evlenmeyeceğim. Evet, o an dedim yani. Aa, gerçekten galiba tanınıyorum.
Çok iyi. Peki bu senin hayatının kaçıncı sırasında yer alıyor? Şöhret olmak, popüler olmak.
Ya iyi oyuncu olmak ilk hedefim.
Hı hı.
Şöhret olmak, popüler olmak, çoğu iyi oyuncu ya da çoğu iyi müzisyen çok popüler değildir.
Evet. Doğru.
Ama her zaman En iyi oyuncu, işte çok iyi oyuncu.
Hı hı.
Şey desinler istiyorum ya. Ah şu İrem Tuncer değil mi yerine bu kız kim ve ne kadar güzel oynamış.
Evet.
İnanılmaz doğal oynamış. Yani bunlar daha kıymetli gibi hissediyorum her zaman.
Evet. Yani oyunculuğunla anılmak istiyorsun her zaman.
Evet, evet ya da işte çok güzel bir kızdan ziyade çok yetenekli bir oyuncu. O yüzden her zaman böyle e, kafamda art sinema vardır.
Bu e, sette neler yapıyorsunuz peki? Normal set hayatınız nasıl geçiyor? Çekim aralarında falan.
Ben ekiple her zaman çok iyi iletişim kuran bir insanım.
Ne güzel.
<laughs> Enerjim çok yüksek. İşte tanırım herkesi, laf atarım, işte ışık şefi olsun, görüntü yönetmeni olsun, onların yardımcıları olsun, bir şeyler falan.
Ya.
O yüzden ben ilk başlarda şey yaparım, biraz karavanda duruyorum falan.
Hı hı.
Ama sonra ekibe alışınca ve onlar da beni sevince, <laughs> ben de onları sevince hep sette duruyorum.
Hı hı.
Yani atıyorum iki saat aram var. Şöyle bir şey gerçekleşti mesela. Bir sahne çekiyoruz, İsmail'i çekiyoruz.
Hı hı.
Ama yatak odasına kurmuşlar monitörleri.
Evet.
Sahnede salonda çekiliyor. Benim de aram var iki saat. Ama ben setten gitmek istemiyorum. Hani karavanda tek başıma oturmak istemiyorum. Ben yatakta yatıyorum, işte yönetmen orada çekiyor. Sonra ben uyuyakalmışım falan böyle sette.
Aa,
Uyandım, yönetmen şey diyor, günaydın İrem diyor. Günaydın hocam <laughs> falan diyorum. Şimdi bu ortamı seviyorum ya. Sette durmayı, ayrılmak istemiyorum.
ayrılmak istemiyorsun. İşin olmasa bile oradasın.
İşim olmasa bile evet. Yani o iki saat karavanda uyumaktansa hocanın yanında <laughs> uyumak daha tatlı geliyor bana.
Çok güzel. Bağlılık böyle bir şey herhalde.
Evet ya, bu her ekipte yakalayabileceğim bir şey değildi.
Hı hı. Doğru. Evet.
Ama ben bu son iyilikte çok yakaladım onu.
Ne güzel.
Evet. Bir de yönetmenimi çok sevdim.
Ya.
Savaş hocam. <laughs> Murat hocam. <laughs> Onlar sayesinde biraz aslında.
Evet, doğru. Karşıdaki insan da çok önemli. Bu şekilde bağlanman için.
Evet evet kesinlikle.
Sen neler izliyorsun? Dijital içerikler mi daha çok ilgini çekiyor? Televizyon izliyor musun? Televizyon dizileri ilgini çekiyor mu?
Ya işim gereği hepsine bakmam gerekiyor ve ben de hepsine bakıyorum.
Hı hı. Evet.
Yani çoğu şeye hakimim, kimin çektiğine hakimim, kimin oynadığına, nasıl oynadığına. Dijital içerikler bu sıra çok gündemde ve çok iyi işler çıkıyor bence.
Hı hı. Evet.
Ama onun dışında e, bana kalan bir hobilik zamanım varsa onu e, sanat filmleriyle değerlendirmeyi tercih ediyorum.
Çok güzel.
Evet, onlar bana iyi geliyor.
Hı hı.
Onlar beni büyülüyor biraz aslında.
Hmm. Özel hayatında neler yaparsın? Evcimen misin? Dışarı çıkmayı sever misin? Seversin gibi. <laughs>
<laughs> Ben hiç evcimen değilim ya. Evet, gerçekten hiç evcimen. <laughs>
Biraz belli.
Sanki öyle bir enerji aldım.
Evet, ben hep çıkayım, eğleneyim, en yakın arkadaşlarımla beraber olayım, onlarla kahve içeyim, bir şeyler yapayım.
Çok iyi.
İşte bu gece eğlenmeye çıkalım, dans edelim. E, çok öyleyim. Ama bazen de bundan çok sıkıldığım ve, e, evde durmak istediğim zamanlar oluyor.
Aa. Hı hı.
Ama bu aralar o aralar değil.
Doğru.
<laughs> Bu aralar yine böyle çok çıkayım, arkadaşlarımla olayım. Ya bir de ben de çok arkadaş sevgisi çok yoğun.
Ay ne güzel.
Hepsini çok seviyorum. <laughs>
<chuckles> Çok güzel.
Yani beş altı tane çok yakın arkadaşım var.
Hı hı.
Ee, hep onlarla olmak istiyorum. Yani mesela buradan çıktıktan sonra da işte eve gideceğim ama acaba arkadaşlarımla mı görüşsem falan.
Aa, son anda böyle eve gidiyorken pat fikrini değiştirebiliyorsun.
Evet. Evet, evet. Çok oluyor. Evet.
Nasıl bir arkadaşsın? Arkadaş çevrenden çok bahsettin. Zaten çok sıcakkanlı olduğunu da söyledin. Nasıl bir arkadaşsın? Onu daha biraz daha açabilir misin?
Ya bence ben çok iyi bir arkadaşım.
Ne güzel.
<laughs> Keşke benim gibi bir arkadaşım olsa.
<chuckles>
Varlar. Çok sadık bir arkadaş olduğumu düşünüyorum.
Aa, ne güzel.
Ve çok anlayışlı olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Ve eğlenceli bir arkadaşım. Hani şey oluyor genelde. Eh, geldi yine. <laughs>
Ortamın şeyi sensin. Eğlencesi.
Ya e- eğlencesini bilmiyorum ama ben biraz böyle gülmeyi seviyorum, eğlenmeyi seviyorum. İşte yaşam enerjim çok yüksek. O yüzden böyle ortamda olursam ah çok güzel İrem de gelsin.
Aa.
<laughs> Evet, biraz böyle bir arkadaşım. Onun dışında da şey de olabiliyor tabii. Yani bazen enerjim inanılmaz düşüyor.
Hı hı. Çok normal.
Şey diyorum, keşke bugün uyanmasaydım falan. Böyle bir gün yani. Bugün sadece uyumak istiyorum.
Hı hı.
<laughs> Böyle zamanlarda arkadaşlarım da beni çekiyorlar sağ olsunlar. Onlar da çok iyi bir arkadaşlar.
Hmm.
<laughs> Öyle.
Benim gibi. <chuckles> Onlar da çok iyi.
<laughs>
Çok iyi. Böyle modu düşük bir ortamda yükseltmeyi başarabiliyor musun? O anın.
Ay onu onu başaramıyorum <laughs> galiba.
Aa! <chuckles> Niye bu kadar enerjik, mutlu?
Benim de düşüyor. Herkes, yani beş kişiysek herkesin modu düşükse ve herkes bir şeyden yakınıyorsa benim de yakınabileceğim şeylerim oluyor.
Ya. Hı hı.
Her zaman, her insan gibi.
Tabii ki.
Ve ben de onları düşünüyorum falan. Ah diyorum, şöyle oldu biliyor musunuz falan filan.
Derbeder.
Evet.
<chuckles> Ya.
Kaptırıp gidiyoruz öyle. O gün de öyle bir gün oluyor mesela. Ama bu bahsettiğim az aralıklarla olan şeyler.
Evet.
Evet.
Umarım da hiç olmaz. <chuckles>
Umarım hiç olmaz <laughs> ama mümkün değil gibi gözüküyor.
Her zaman evet karşımıza çıkıyor. Doğru.
Evet, kesinlikle.
Maalesef ki hayat. <chuckles> Benim sorularım bu kadardı.
<laughs>
Eğer senin aktarmak istediğin, söylemek istediğin bir şeyler varsa böyle kamerana doğru söyleyebilirsin.
Hmm, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli bir sohbet olmuştur. Benim için çok keyifliydi. Çok mersi.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti benim için de.
Ne demek? Kesinlikle çok sağ olun.
Bir başkadan bugünlük bu kadar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.